Neto business na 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 business. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber konu bir şey söyleyeceğim yalnız. Öncelikle şimdi Sonic sevmeyenler bu videodan çıksın çünkü bu video Sonic oyunu ile ilgili bir video. Evet, şu aşağıda da gördüğünüz gibi Sonic 3 Air nasıl indirilir ve açılır. Çünkü çoğu kişi nasıl açıldığını göstermiyor. Önce bir oyunu gösterelim. Klasik Sonic 3. Şöyle göstermek gerekirse. Bildiğimiz klasik Sonic 3. İşte. Bunu nasıl indirip nasıl yüklersiniz? Yüklemesi basit. Nasıl açılacağını da göstereceğim. Çünkü direkt indirince o öyle açılmıyor. Söyleyeyim arkadaşlar. Önünde bir dosyayı o şeyi götürüyorsun, öyle açılıyor. Ve şimdi gösteriyorum. Evet. Önce Chrome'a giriyoruz. Evet, sonra buraya Sonic İngilizce Air. Allah'ım indirim. Ha, Sonic Air. Şimdi bu Android'in ben nasıl dur. Allah'ım. Ha. Dur, Steam versiyon değil. Install the game APK. Şu step upgrade'e basıyorsunuz. Ondan sonra indiriyorsunuz. Ben indirdim. Açıldıktan sonra önünüze bir şey yazı çıkacak. Ondan sonra Türkçe değil yalnız. OK'ye basıyorsunuz. Sizi dosyalara atıyor. Ondan sonra o dosya sizde yoksa oyunu açamıyorsunuz. Ama açılışını ben biliyorum. İndirdikten sonra çıkıyoruz. Ve şunu yazıyorsunuz. Sonic Knuckles, Sonic Knuckles ve Sonic 3000. İşte bunu şey yapıyorsunuz. Free download bilmem ne. Böyle gözüküyor. Şimdi yorumlardan önce şunu bulmanız lazım. Dur. Download link yazan şeyi. Görmüyorsanız da göstereyim ben. Şu.
Buranın altındaki dosyayı indiriyorsunuz. Ondan sonra orada OK'ye basıp o dosyayı oraya yüklüyorsunuz ve oyun açılıyor. Bu kadar basit. Ve oyunun da nasıl bir şey olduğunu göstermemek gerek olduğunu duymuyorum ama neyse bir oynayayım ben. Bildiğimiz Sonic 3 işte böyle başlıyor. Sega. Önceden şu tuşlar falan pikseldi de. Düzgün yapmışlar start. Heh, bildiğimiz Sonic 3 iyi işte. Ben bu modu kullanıyorum çok, çünkü her şeyi yapalım. Mesela şu haritada oynayalım. Dım dım. Dur. Dım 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 dım. Örnek olarak gösteriyorum da. Allah'ım. Cırang. Uy. Bildiğimiz Sonic 3 Air işte. Sonic 3'ün normal oynanışı yani. Sonic 3 APK deyince böyle saçma sapan bir şeyler çıkıyor. Bence bu ona göre daha eğlenceli. Buna mod da yükleyebiliyorsunuz ama ben o mod yüklemesini bilmiyorum. Siz onu araştırırsınız. Hayır. Hayır, altınlarım gitti. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Neyse yine para kazanmışız he.
Sağlığıyla oynuyorsunuz. Sağlığıyla oynuyorsunuz. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Adamım neşeli ayaklarım varmış. Bunun nesi komik sersem?
He, ben şu iki kutuyu biliyorum. Onları kırınca Eggman kutularını kırmamanız gerekiyor. Yoksa bilmem neleriniz, ya paranız gidiyor ya canınız gidiyor ya da şu üstteki haklarınız gidiyor. Dum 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 dum.
İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz. Sağlığıyla oynuyorsunuz. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.